Herkese merhaba arkadaşlar. Bak şimdi Japonya'dayız tamam mı? Burada size hiç hayatınızda görmeyeceğiniz arabaları tanıtacağız. Şimdi bu başlangıç. Burada ne var? Ya yaklaş lan kameraman.
Lan lan mı?
Arkadaşlar bu Chaser. İçine çek içine.
İçini içini aç.
Ha içini falan çek. Bu Chaser. Toyota Chaser.
Yanlış anlamayın 52 bin daha.
Yani kaç beygir? 800 beygir diyelim amına koyayım. 800. Bak bir tane böyle bir ga- çalıştır bakayım bir.
Bir tane öyle bir çalıştı.
Bir tane şeye bassana lan kontağa. Neyse bu Chaser arkadan da falan gösterir. Göster arkadan da göster. Göster oğlum millet görsün amına koyayım. Böyle araba mı var Türkiye'de?
Bak bak.
Sesi görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Şimdi bu Chaser tamam mı? Biz benim araba da var gerçi de. Skyline Chaser. Şimdi lastiğini değiştireceğiz bunun da. Lastiği değişecek. Bak göster. Bir tane şöyle bas lan şöyle bir. Ses duysun oğlum. Ses, ses duyalım. Arkadaş Cem onun arabasını göstereceğiz şimdi. Bas bas şöyle oğlum bir tane bir şey olmaz abi bir şey olmaz. Ne olacak? Spor araba şeyim var. Burada bir tane Toyota var. Noah. Şey bu minibüs. Buranın minibüsü bu. Bu da işte
15 bindeyken alındı bu araba. Şimdi kaç binde? 10 yıldır 10 yıldır biniliyor.
kaç binde? Kaç binde? Arabanın lastikleri yok ha.
154 bin.
154 bine gelmiş. Araba çöp olmuş amına. Burada başka bir araba daha var. Bu da Türkiye'de yok. Toyota Verossa. Bu da 400 beygir.
Tam bir yan makinesi.
Turbolu. Gel içini göster lan. Bu arkadaş driftçi. Bu araba da canavar araba. Şimdi bunu çalıştıramıyoruz. Momo direksiyonu var. İşte NCZ var motor olarak.
Koltuklar moltuklar alev.
Koltuklar Recaro. Recaro değil mi bu? Yok Bridge'miş. Recaro değil.
Skyline'ları çekmek lazım Skyline.
Ya şimdi iki tane de Skyline var. Onları da hepsini böyle bir ara bir toplanacağız bir gün. O zaman dört arabanın dördünü de çekeceğiz. Şimdi de dandik geldi bak. Bu da benim araba, ikinci araba.
Vit.
Prius lan.
Evet. <laughs> Şaşırdım. O da eskiden senin arabandı yani.
o da eskiden benim arabam. Aynen. O da eskiden benim arabam. Çağırıyor.
bu da bu da bir üç motorla bu da bir üç motorla bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Çağırıyor. Bu da Prius motor ha. Dört çeker ama bu araba. Bu araba acayip tank gibi araba.
Yalan hayallerimle siz sadece lastikleri gördünüz.
Vergisi de pahalı. Arkada ne yapıyorlar lan? Yedek lastiği mi değişiyor?
Şu egzoza bak ya soba borusu gibi.
Aynen arkadan soba borusu gibi ha. Ne?